Hepinize selamlar Fırat Sobutay kanalının güzel takipçileri. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben gayet iyiyim kardeşlerim. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Hangi şehrin çiğ köftesi daha iyi, damak zevkime daha çok uyuyor onu test edeceğim arkadaşlar. Adana, Urfa yöresinden tutun da etli, etsiz, Adıyaman, Elazığ, bunların hepsini deneyeceğim kardeşlerim ve en iyi yerlere gideceğim. Emin olabilirsiniz. Ben hazırım, siz de hazırsanız hadi başlayalım. Hayati Ocakbaşı'na geldim Kadıköy'de arkadaşlar. Burada kıymalı çiğ köfte yiyeceğiz. Bu kıymalı çiğ köfte arkadaşlar hem bizim aslında Adana'da biraz daha çoğunlukla yapılan, tabii ki Urfa'da da yapılan. Yalnız o farkları falan ben zaten içeride size bahsedeceğim. Çiğ köfte geldiğinde ağzımızın suyu akıyor ya. Bak yani böyle kıymalı böyle güzel bir çiğ köfte yemeyeli. Klasik Fırat Sobutay cümlesi ama bayağı oldu. <laughs> Çiğ köftem gelince ben de buradayım. İçeride güzel sohbet edeceğiz bu konuyla ilgili. Porsiyon çiğ köftemiz geldi kardeşlerim. Şöyle yanında da marulu. Ben de ekstra nar ekşisi de istedim. İlk önce hiçbir şey koymadan şöyle bir bakmak istiyorum. Kıymalı çiğ köftenin tadı gerçekten daha böyle farklı oluyor. Ama bunu şey ne kadar ayırt eder bilmiyorum. Yani bu zamana kadar hiç kıymalı çiğ köfte yememiş biri yediğinde nasıl anlar onu tam bilmiyorum ama gerçekten çiğ köfte bence de kıymalı böyle güzel oluyor. Bayağı hoşuma da gidiyor benim. Beğeniyorum. Şöyle ben hemen müsaadenizle şöyle bir nar ekşisininle de hafiften bir süsleyeceğim arkadaşlar. Mesela acılık oranı falan laps. Bak laps. Çok iyi. Acılık oranı falan şu an mesela ayarında olmuş. Çok iyi olmuş. Bu arada kıymalı çiğ köfteyi zaten bulacağınız yerler arkadaşlar genellikle hatta %90 kebapçılar, %95 kebapçılarda kıymalı bulabiliyorsunuz. Ama diğer böyle butik çiğ köftecilerden sadece çiğ köfte satan yerlerde kıyması satılıyor. Çünkü herkesin tercih ettiği bir şey değil kıymalı çiğ köfte. İyi yapılmış olması gerekiyor. İyi yerde yemeniz lazım. Çünkü gerçekten çiğ eti böyle yaka yaka güzelce böyle ova ova pişiyor. Yani kıyma bildiğiniz ovarak pişiyor. Bunu da bilmeyenler için anlatıyorum. Şimdi oradan çıkıp da pro bir kardeşim ya reis ne anlatıyorsun zaten sen ye geç falan filan olmasın. Sonuçta belki ilk defa duyan bile olabilir yani, bak o kadar söyleyeyim sana. Ve ben de genellikle kebapçılara falan gittiğimde varsa kıymalıyı tercih ediyorum. Kıymalı çiğ köfte şu an arkadaşlar popüler olan şehirler, yiyebileceğiniz en iyi yerlerden biri gerçekten memleketim olan Adana. Adana'da kıymalı çiğ köfteyi gerçekten çok başarılı yapıyorlar. Ama Urfa asıl böyle kıymalının doğduğu yer diyebilirim. Kıymalı çiğ köftenin. Sadece Urfa'nın farkı baharat ve nar ekşi yoğunluğu daha fazla. Pişmiş yumurtayla onu harmanlıyorlar kıvam için. Onun da farklı bir lezzeti var. Ama ortalama benzer tatlarda. Acılık oranı, isot oranı biraz daha böyle değişkenlik oluyor. Onu söyleyebilirim size. İlk defa geldim buraya bu arada. Zaten herhalde de yeni açılmış. Ama gerçekten çiğ köfte konusunda başarılılar. Yani burada atıyorum alışkın olmayan İstanbul'da yaşayan birisi için bile adapte olabilecek bir tat. Yani ağır gelmez size. Ağır gelmez yani. Hani tabii ki bir doğudaki çiğ köfte ile bunları kıyaslayamayız o taraflarda yapılan falan. Elbette şu an İstanbul'da da bunu yapan yerler vardır böyle iyi bir şekilde. Ama biz şu an işte İstanbul şartlarına göre değerlendirme yapıyoruz kardeşim.
Batu bakar mısın? Hadi bakalım aslanım. Küçük verdim çünkü o biraz böyle acıyı pek şey değil. Nasıl? Yaktı ama geçecek. O acı böyle buradan böyle güzel de dağılacak. Hiç kafanı yorma kardeşim. Güzel değil mi? Güzel. Beğendim. Ya bunlar tabii şey klasik o şey çiğ köfteciler gibi olmaz. Kebapçıda, iyi bir kebapçıda her zaman güzel bir çiğ köfte yersiniz kardeşlerim. O zaman biz burayı gömüyoruz. Ardından diğer mekanlara devam ediyoruz. Şimdi çiğ köfteci Gakkoş Usta'ya geldik. Elazığ usulü çiğ köfte yiyeceğiz kardeşlerim. Şunu söyleyeyim. Diğer taraftaki fiyatı söylemeyi unuttum ben size. 95 TL fiyat vardı arkadaşlar. Ben onu söylemeyi unuttum. Şimdi de burada yarım porsiyon çiğ köfte söyledim. Sipariş gelince ben de buradayım. Evet efendim bak geldi. Bol yeşillikli, turşulu. Şöyle de yarım porsiyonum da burada. Lavaş da getirdi. İster misin? Dedim getir, nasıl geliyorsa öyle gelsin. Şöyle bir taneyle. Elazığ çiğ köftesinin en büyük farkı fabrikasyon değil. Direkt el yapımı, katkı maddesiz çiğ köfte arkadaşlar. Ve ayrıca acı oranı yok denecek kadar az. Yine çeşitli baharatlar bulunuyor. Bildiğim kadarıyla yeşil soğan da, buna yeşil soğan da ekleniyor diye ben biliyorum. Ama az denecek kadar acı koyuluyor. O da hafif bir tat versin diye. Çünkü benim bildiğim, öğrendiğim kadarıyla da çünkü Elazığ tarzı çiğ köftede arkadaşlar acı çok az bulunuyor. Bunun sebeplerinden bir tanesi de hani çiğ köftenin asıl tadını alınmadığını düşünüyorlar. Onun için de acıyı böyle en azda tutuyorlar ki çiğ köftenin tadını alalım diye. Ve gerçekten şu an yapay olmayan hakiki böyle yapılmış bir çiğ köfte. Batuhan sana tadına bak diye verdim. Seninle yorumlarını alalım. Nasıl paşam?
Abi acı değil ve o yapaylık yok.
Yok değil mi yapaylık? Ne yapay? Riv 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 riv. Bak aldık. Ben yeşil soğanı koyarım aga. Yeşil soğanı büktük. Nane bayılırım. Çiğ köftede yeşil naneye bayılırım. Koyduk mu? Koyduk. Limonunu da sıktık. Mideyi kesinlikle yakmaz. Hani böyle midem benimki gibi böyle benim midede de var sıkıntı. Rahatsızlık o vardır. Hani böyle lan canım çiğ köfte istedi şimdi alev alev olacak. Bu yakmıyor. Zaten birçok mekanı daha önceden araştırıp bildiğim, yemişliğim de var. İlk defa denediğim de oluyor doğal olarak. Videolarda hep söylüyorum biliyorsunuz. Gideceğimiz diğer yerde de Avrupa yakasındaki yerde de onun çiğ köfte de yakmıyor. Adıyaman usulünde. Gireceğiz şimdi orada da var ya üf. Orada da var ya üf. O bulguru, köfteyi bulguru şeyini alıyorsun, geliyor yani böyle. Ağzına o parça parça hani yok olmamış, tam ezilmemiş. O geliyor. O benim hoşuma gidiyor. Yapay olmayanlarda onu daha fazla yoğun bir şekilde alıyorsun.
Çok var. O zaman gömüp fiyatı öğrenip gelelim. Fiyatı söyleyeyim çiğ köftenin. 40 TL. Yarı porsiyon fiyat 40 TL. Porsiyonu da bu mantıkla 80 liradır o zaman. Devam ediyoruz. Bir yere ayrılma. Çok kral çiğ köfteler yemeye devam ediyoruz. Şimdi vefada bulunan çiğ köfteci Selim Bey'e geldik. Adıyaman usulünün gerçekten krallarından en iyi yapan yerlerden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi bir de burada şov olacak. Hadi gelin. Evet Selim, ne haber kardeşim?
İyi vallahi abi, sen nasılsın? Hoş geldin.
Ben de çok iyiyim. Bir süredir de görüşmüyoruz. Yazışıyoruz sosyal medyadan falan konuşuyoruz Selim'le de.
Evet abi.
Aşeriyordum. Denk de geldi. Güzel de denk geldi.
Eyvallah.
Şimdi burada Adıyaman çiğ köfte yiyeceğiz.
Aynen abi.
Değil mi? Ben zaten orijinal
Orijinali. Bizim normal böyle eski harfhane gece hatta 4 yani milattan 4000 yıl önceye dayanan çiğ köfteyi burada şimdi yapacağız. Sadece biz bugün etsiz yapacağız. Normalde etli de yapıyoruz ya.
etli de yapıyorsun.
Bugün bu yumurtalı da yapıyoruz.
Aynen. Hepsi yumurtalı sipariş üzerine.
Evet.
Ama et de günleri mi vardı onun?
Cuma, cumartesi, pazar günleri onun da aramaları lazım. Çünkü kalmıyor abi. Çoğu kalmıyor abi.
Kalmıyor mu ayırtması?
Yoğurduğumuz gibi bitiyor.
O zaman Selim hafiften de sen anlata anlata diğerlerinden farkı ne, diğerlerinin farkı ne?
Olur.
Öyle küçük bahsederekten bizim için süper olur kral.
Tamam. Şimdi ilk başta başlayalım abi. Normalde belki biliyorsunuz burada iki tane renk var.
Evet.
Bir tanesi mor isot, Urfa'nın gün kurusu derler.
Hı hı.
Bir de normal bildiğimiz siyah isot. Bu ikisi de tamamıyla ablalarımızın, abilerimizin yaptığı evlerinde fabrikaya hiç girmeyen isot.
Evet.
Gerçek olan isot. Şimdi ilk önce bunu döküyoruz.
Ama doğal oldu çok belli la.
Değil mi?
Vallahi vallahi. Ballı mı?
Şöyle hafif biraz da zeytinyağı içine attım. Böyle rahatlasın diye.
Ha.
Normalde atabilirsiniz, atmayabilirsiniz. Hemen burada sarımsağımız var. Taze taze çekilmesi lazım. Şu şekilde. Onu da hemen üzerine atıyoruz.
Zaten hazırlıklar falan yapıldı aşağıda onlar.
Burada da soğanımız var. Soğanımızı da döküyoruz. Burada harçlar değişebilir. Herkesin bir harç yöntemi var. Herkesin bir reçetesi var. Biz ustamızdan, ailemizden ne görmüşsek onu yapıyoruz. Anam babam usulü aslında.
Eyvallah.
Bizim gerçek usul bu.
Ama mesela atıyorum merak ettiğim Urfa'da şu olmazsa olmaz. İşte Adıyaman'da bu olmazsa olmaz var mı? Mesela Elazığ'da.
Abi bizim hemen şunu söyleyeyim mesela abi. Bazıları işte badem katıyor, ceviz katıyor, işte zeytinyağı katmıyor ya da farklı farklı şeyler katabiliyor.
Evet.
Hatta isotunu az katıyor, çok katıyor ya da daha çok isot katıyor.
Elazığ daha az acı oluyor.
Doğrudur.
Bazıları da ceviz ekleniyor sanırım onda.
Tercih meselesi. Mesela ben bunu kendime ya da özel sipariş gelse daha acı yapıyoruz. Bu normal dükkanımızda standart olarak sattığımız bir acıyı yapıyorum şu anda.
Eyvallah. Tamam.
Normal herkese günlük çıkan çiğ köftemizi acısı.
Şey yapıyorsun. Aynen.
Bunları hepsini döktük. İsotumuzu, sarımsağımızı, soğanımızı hepsini döktük ve bunun karıştırma şeyine geldik. Harcını. Biz ilk başta her şeyini koyup harcını karıştırıyoruz. Ta ki isot rengini verene kadar harç birbirinin içine eme eme.
Urfa'nınkinin simsiyah olma sebebi isot değil mi?
Isot. Evet abi.
İlk önce güzelce yediriyoruz.
Hemen yedirdi. Elin hızını gördün mü Batu?
Şöyle rengini görebilirsin. Az önceki renkle şimdiki rengin arasında çok büyük bir fark var.
Evet.
Isot orijinal olduğu zaman yapraklarını hemen açar, emer ve rengini verir. Bir boya gibi aslında. Ama gerçek bir isot ya da dediğimiz kalitesiz bir isot olduğu zaman o simsiyah kalır, yaprağı kalır, hiçbir şekilde rengini vermez. Sadece kötü bir acı verir. Hani soğanın bir acısı vardır ya, o acıyı verir.
Evet.
Daha bunun rengi %25'i açıldı.
Ha, o şey yaptıkça açılacak.
%25'i, %25 rengi açıldı. Bu bulgurla buluştuğu anda bunun rengi çok farklı olacak. Hatta isot biraz daha rengini versin diye ben biraz daha zeytinyağı koyacağım. Şöyle.
İşte asıl mesele bir de kullandığın ürünün kalitesiyle ilgili.
Zeytinyağı zaten tamamıyla orijinal.
Evet.
Zaten kokusundan falan anlayabilirsiniz.
Ben biliyorum da işte bilmeyenler için onları da şey yapayım.
Eyvallah.
Kullandığım malzeme ne kadar organik ve kaliteli olursa tatlı o kadar iyi oluyor değil mi?
Kesinlikle. Bizim Adıyaman'da buna simit derler abi. Simit.
Neye? Bulgura mı?
Burgura simit derler.
Köftelik bulgura mı? Gene köftelik bulgura.
Evet, köftelik. Yok, köftelik burgura, çiğ köfte burguruna bir simit diyoruz.
Simit.
Bu tamamıyla hafif böyle esmer, ince kıyılmış şu şekilde olması lazım. Yani ne kalın ve burgur hiçbir şekilde işlenmemeli, su vurulmaması lazım.
Ha.
Bunu öncesinde buhar, su, sıcak su vesaire hiçbir şey yapmamak lazım. Çünkü bunu yapan arkadaşlar ya da yapan meslektaşlarımız lütfen yapmasın.
Ha.
Çünkü aromayı kendi ellerinizle bozuyorsunuz. Yapmasanız daha hızlı yoğuracaksınız. Daha erken yoğuracaksınız. Şişmeyen bir çiğ köfteyi sunacaksınız. Yiyen bir daha yiyecek ve taze taze lütfen yapın.
Adam meslek sırrını verdi la. Meslek sırrını verdi.
Aslında keşke herkes yapsa da biz meslek sırrını versek abi.
Değil mi?
Vallahi doğru bir şekilde şu şekilde hiç işlenmemiş bir burguru döküyoruz. Maharet ne biliyor musunuz abi? Bunu kuru kuru yoğurabilmek ve buna kuru kuru bir şekil vermek.
Ha.
Rahat bir şekilde en sonunda yeşilliğini vurup bunu bitirmek.
Yeşillik sadece maydanoz koyuyorsun.
Maydanoz, yeşil soğan, biraz da nane koyabilirsiniz.
Ha, yeşil soğan. Anladım.
Koymayabilirsiniz.
Bu her bölgede konuluyor genellikle değil mi bunlar?
Tabii ki. Biz bunun baharatını atmadık bile daha. Çünkü baharatını en son atacağız. Bu her aslında bunları, bu yeşillikleri tercih meselesi.
Doğru, kimyon falan filan.
Atmasan da olur. Ama zenginlik abi.
Evet. Evet.
Yani sen bunu süslüyorsun. Altına süs veriyorsun.
Şeyi konuştuk mu? Yumurta neden giriyor Urfa'ya mesela? Yumurta.
Abi şimdi bizim orada ciğer, yumurta, işte bu gibi şeyler, sakatatlar aslında meşhurdur.
Evet. Evet.
Bizim orada normalde biz işte palaya gidiyoruz, bağ bahçeye gidiyoruz, işte ineklerin önüne gidiyoruz, çobanlık yapıyoruz.
Hı hı.
Bizi tok tutacak bir şey lazım. Ya ciğer yememiz lazım, akşama kadar tok olmamız lazım. Ya da çiğ köfteyi alıp işte yumurtayı koyup hem protein hem de bizi tok tutsun.
Ha, yani
Aslında etli çiğ köfte de tok tuttuğu için.
Anladım. Yumurtalı çiğ köftenin en büyük mantığı sebebi o.
Bir de abi lezzeti zaten yiyen insan bir daha şey yapmaz, bir daha bırakmaz. Biz sabah kahvaltısında işte normal çiğ köfteyi kızartıp ya da yumurtayı üzerine kızartıp yiyen insanlarız doğuda. Hatta halen İstanbul'da biz akşamdan işte bu kadar kendimize ayırıyoruz.
Ha. Ona o şey.
Sabah sabah işte gelip kahvaltıyı o şekilde yapıyoruz ve lezzetli güzel oluyor. Ben çok beğeniyorum. Hatta bir gün yapalım abi.
Tamam. Ben ilk arkadaşlar Urfalı komşularımızdan hakiki Urfa çiğ köftesi yediğimde yanına bir tane böyle gördüm simsiyahtı. Yanına bir büyük ayran verdiler. Dedi ki bunu yedikten sonra bunu iç. Gerçekten ben niye koyduklarını o zaman anladım. Şimdi Selim onu yoğururken biraz daha işi var. Başında da çok dikilmek istemiyorum. Bittikten sonra finalde geliyoruz kardeşim. Yemeye içmeye ayrılma sakın. Bir şey diyeceğim Selim. Benim diyen sporcudan daha fazla burada kol çalışıyor.
Abi mahvolduk ya.
Kaç dakikadır adam burada yoğuruyor. Ben bir kere denemiştim hatırlarsan. Ne malzeme bıraktık ne kol kaldı ne bir şey. Nefes nefese kaldım 2-3 dakikada ve bitti.
Eyvallah. Abi günlük kaç defa böyle yoğurduğumuzu bilmiyoruz tabii.
Değil mi? Belli ama sportifliğinizden efendim.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Bir şey söyleyeceğim, bitti artık.
Bitti. Şu anda yeşilliklerini ekliyoruz.
Yeşillik ekleyeceksin.
Şimdi ilk önce burada nane ve maydanoz karışım.
Hı hı.
Biz bunu ekliyoruz. Sonra baharatımızı ekliyoruz. Çiğ köfte baharatımız. Şey diyorlar ya, bu 1000 çeşit, bu 30 çeşit.
Hı hı.
Ya bir aile bize yapıyor. Çok da abartmaya gerek yok. İşte bir baharat kardeşim. Bunun içinde mucit yok ya da koronanın ya da dünya uzay mekiğine çıkmıyoruz ya.
<laughs>
Normal işte baharat.
Kimyonundan falan bir sürü bir şey baharat.
Yani normal baharat kardeşim. Yani şey diyorlar, bu çok gizli. Sır bu.
Değil yani.
Değil abi.
Herhangi bir aktarda da herhangi bir bulamazsın.
Ama güzel bir şey. Bulamazsın abi. Bunu gerçekten Adıyaman'da ya da Doğu yörelerinde böyle aileler kendileri yapıyor. Ama şu anda artık kendi şeyimizi biz kendimiz üretiyoruz. Ki biliyorum.
Geldin o kıvama Selim.
Bize de evet.
Geldiniz yani.
Şu anda baharatını attık, maydanozunu attık. Bunları biraz karıştıracağız. Ondan sonra hemen burada zeytinyağımız var.
Ha, var ya şu.
Biz zeytinyağı abi, zeytinyağının üzerine biz nane atıyoruz.
Bunu normal al bardakla iç ya.
Hafif böyle fresh tat veriyor, daha rahatlatıyor. Zeytinyağı zaten güzel bir zeytinyağı ama onu daha rahatlatıyoruz. Isot da atıyoruz, biraz hafif böyle rengini versin, tatlılığını versin.
Ha. Eyvallah.
Biz baharatını attık.
Koku, sen vurdukça koku geliyor var ya.
Değil mi abi?
Selim bunun esansını da yapıp satarsan var ya, ben bir şey diyeyim, bu iş olur ha.
Ne abi?
Şeyin çiğ köftenin bu kokuyu esansını yapıp satarsan.
Abi işte bunu tatmak esasını şey yapmak isteyen şu kapıdan giriyor abi.
Giri değil mi?
Ha güzel burası diyor.
Vallahi öyle. Şu an tüm dükkanı şey yaptı. Aldı koku. Dükkan da değişmiş. Hayırlı olsun bu arada. Yani şey olan içi değişmiş. Yer aynı. Vefadı da genişlemiş. Güzel olmuş.
Abi biz bunu şimdi zeytinyağına geldik.
Ha.
Geldik. Şöyle
Oh, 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 oh.
Amran biraz daha zeytinyağını vurmamız lazım istiyor abi.
İstiyor değil mi?
Şimdi arkadaşlar bu kadar yağlı görüyorsunuz ya. Yediğinde hiçbir şekilde ne bir rahatsız etme, ne bir yanma falan yoktu. En son bıraktığımda öyleydi.
Abi halen öyle. Bir daha bir şey var. Her şeyin bir kıvamı var. Biz yani bilerek millete zeytinyağıyla öldürecek değiliz.
Evet.
Ki zaten zeytinyağı çok pahalı bir şey. Niye çok koyalım?
Evet ya.
Her şey kıvamına göre.
Evet.
Bu ses çıkacak abi. Hani kebap çekince diye ses çıkıyor ya.
Ha.
Bizde de bu çıkacak abi.
Bunda da bu.
Bakalım olmuş mu abi?
Bakalım kardeşim. 5 kişilik zaten verdim, bir porsiyonu verdim.
Şöyle bir abi. Gerçek çiğ köfte abi hiçbir zaman hamur gibi olmaz. Dişe gelecek abi.
Evet.
Çok az dişe gelecek. Asla yormaz.
Bir şey değil mi?
Yoğrulmuştur. Az dişe gelecek abi.
Ben de videoda onu söyledim. Şimdi üstüne senin de onu söylemen. Benim daha çok artık bu işlerden yavaş yavaş çaktığımı gösteriyor Selim ha.
Abi estağfurullah, sen zaten bu işin pirisin abi.
Geliyoruz kıvama ha. Estağfurullah.
Kameracıya vermesek bizi döverler.
Tabii Batuhan da tatmazsa olmaz. Batuhan'ın zaten o günlük bir öğünü. Afiyet olsun.
Ben ürüne geçiyorum abi.
Sen geç, biz de geliyoruz arkadaşlar sonra.
Tamam. Tamam abi.
Kardeşim şov yapmışsın. Ben az olsun hani sıkın ve bunlar yeter dedim ama sen yine misafirperverliğini gösterdin. Sağ ol, teşekkür ederim. Şimdi bize anlat, bu çeşitler yoktu bu kadar değil mi? Ben en son geldiğimde sushi vardı ama burada farklı farklı çeşit de görüyorum.
Aha. Evet.
Nedir? Bunları hemen kısaca bahset. Ben videoda unuturum çünkü.
Abi bu çeşidi biz normalde Anadolu rol olarak biz bunu anlattık.
Ha, bu böyle bir tepsim var.
Evet, evet. Biz bunu hem Anadolu hem de Göbekli Tepe ile buluşturduk.
Tamam. Tamam.
Yeni bir tane tepsi çıkarttık. Bu tepsi aslında şu anda yeni olan bir tepsi.
Evet.
Bir de bunun boyutları var.
Ha.
Hatta bunun 3 katı daha büyüklüğü var.
Eyvallah. Kişi adedine göre. Atıyorum bu 2 kişilik mi?
Tabii tabii.
3 kişilik mi?
Bu 2 kişilik, 3 kişilik falan.
Senle ben 2, <laughs> normal insanlar için 3.
3.
<laughs>
<laughs> Burada Akdeniz rol var.
Ha.
Ege rol var.
Ege rol, havuçlu, Doritoslu.
Doritoslu var. Bu da kırmızı lahanalı rol olarak geçiyor abi.
Tamam.
Hemen yanında sushisi var. Normal bildiğimiz klasik sushi.
Ha, benim aynen şey.
Adıyaman sıkımı var. Adıyaman hitabı var. Doritos rol var.
Yanında da mezeleri var. Bu fresh, normal bildiğimiz yoğurtlu sos.
Yoğurtlu.
Bu da red sos. Kırmızı lahana ile yapıyoruz.
Onu bilmiyorum. Kırmızı lahanayla.
Çok güzel aroması var. Bu da bizim Adıyaman'ın klasik normal sıkımı. Adıyaman'da bu şekilde sıkım yapıyorlar büyük olarak.
Kanka bayağı büyükmüş bu ya.
Evet.
Normal porsiyon istediğinde böyle mi geliyor?
Burada yani Adıyaman sıkımı olarak normal Adıyaman'ın kendi sıkımı değilse bu şekilde, Adıyaman sıkım değilse küçük olarak gelir.
Sık mı geliyor? Ha.
İstanbul'un bildiğimiz normal sıkım gelir.
Normal sık geliyor.
Evet.
Acılı ayran getirdim.
Bunlar da acılı ayran. Normalde 3 gün bekliyor. İçinde ekşi elması var. İşte normal biberleri var. Nanesi var. Semizotusu var. Bir gün güneşin önünde böyle yarım saat bir saat gibi güneşin önünde duruyor. Ondan sonra 3 günde karanlık odada durduktan sonra buraya geliyor. Hem ekşi hem de acılı oluyor. Daha faydalı ve güzel. Bu da normal bildiğimiz Adana'mızın şalgamı, milli içeceğimiz.
Ama güzel şalgam, ben baktım ona.
Burada da diğerleri de işte ikramları, işte yeşilliği, normal limonu falan. Ve turşumuz zaten bamya turşusu abi kendimiz üretiyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu
Efsane bir şey.
çok iyi. Normalde çok iyi.
Evet.
Bu da yoktu. Var mıydı?
Yok, hepsi yeni geldi abi.
Neymiş miydi? Yeni geldi değil mi?
Her şey yeni geldi abi.
Evet. Görüşürüz Selim. Sen kendine bak. Ben şuraya dalıyorum.
Abi afiyet olsun öyleyse. Afiyet olsun.
Şimdiden ellerine sağlık.
Eyvallah abi, teşekkür ederiz.
Ha.
Afiyet olsun.
Direkt normal klasikle ilk başta başlayalım be. Ama bak bugünkü videonun en güzel yanlarından biri. Hepsi bildiğiniz el yapımı, fabrikasyon olmadan elle yoğrularak yapılıyor. Ve Selim'deki mesela sevdiğim bir özellik de şuydu çiğ köftesinde. İşte 1,5 yıl önce falan ilk yediğimde arkadaşlar direkt şeye geldi, tamam mı? Eve gelmişti böyle gece. Ben onu yedim. Yedikten sonra da uyudum. Ne bir şişme midede, ne bir işte böyle bir yanma falan, hiçbiri olmadı. Gerçekten bu işi çok iyi yapıyor. Ve bu Adıyaman usulünü ben farklı videolarda da başka yerlerde de yemiştim. Anadolu yakasında ve Avrupa'da biliyorsunuz. Tadlar gerçekten birbirine yakın. İyi, iyi malzeme kullandıklarında muazzam bir tat çıkıyor ortaya. Biri de bak burada ne getirdi onu da hemen söyleyeyim. Dedi gel abi şöyle bir güzellik yapalım. O zaman neyle dalsak şununla bir dalalım. Oğlum çok güzel akıyor ya. Batu hangisi? Hangisinden vereyim?
Abi hepsi çok güzel gözüküyor, bilmiyorum ki.
Klasik vereyim mi bir? Sen de çünkü biraz şeysin. O yönde bir kıllık var sende. Klasikten vereyim sana. Al abiciğim. İyi be kanka, sana da bir 7-8 kilo aldırdık 6 ayda. Güzel oldu. Ben bakmadıklarımın tadına bakıyorum. Mesela Doritoslu'yu burada yoktu daha önce. İyi bir zeytinyağı harbiden farklı bir tat veriyor çiğ köfteye. Yemin ederim. Acılı ayranı deniyorum. Farklı, farklı. Bizim oradaki acı ayranlar yuvanlıyor da dur şimdi şu soslarla batırarak yiyeceğim daha. Yemediğimiz ne? Şu var. Şöyle batıralım bakalım şuna bir. Şöyle dağıttım.
Şaka mı, ben iyice uzak doğulu oldum ha. Bunu gece izleyen tüm tayfamdan çok özür diliyorum. Allah kardeşlerim gerçekten çok güzel. Tutamıyorum artık. Heh. Şuna da bir batıracağım. Akıyor kanka. Harbi akıyor. Fiyatları da söyleyeceğim ama ben menüye bir baktım başlamadan önce. Diğer dışarıdaki işte bu tarzda yapanlara göre bana bir tık daha uygun geldi. Hatta videoda da dedim Selim'e de. Gerçekten biraz daha makul geldi. Ya, limon sıkarım normalde, şu an ihtiyaç duymadım. Çok güzel ayarlamış. Şunları da ben artık ele geçiyorum ya. Batu. Ben artık ele geçiyorum yani. Bu işin şovu oldu. Çünkü ben normalde şunu yemeye geldim. Benim yediğim, hayal ettiğim buydu. Ama bununla karşılaştık. Mesela şunu bansak. Tam Fırat Sobutay kafası. Şunu bansak bile yani. Denemekten korkma. Oluyor ama sushilerle daha güzel oluyor. Yani şunları banmak daha keyifli oluyor. Çok özür dilerim. Aylardır aşırı ediyordum bunu ya. Sizi yengeniz de çok seviyor. Uzak mesafe olduğu için gelemiyorduk. Çok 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 zor oldu diyor. Şu an çok mutlu gidiyorum. Biraz daha gömeceğim. Gömdükten sonra ben geliyorum kardeşlerim. Evet, keyifli bir videonun sonuna geldik. Hemen size çiğ köfteci Selim Bey'in de fiyatlarını söyleyeyim arkadaşlar. Normal çiğ köfte yerseniz porsiyon 70 TL. Sushi'lerden porsiyon yerseniz fiyatları 60 TL kardeşlerim. Şu anki çiğ köfteciler arasında bir tık daha uygun burasıydı. Ve şunu anladım. Şimdi memleket memleket gezdik. Farklı lezzetler, etli, etsiz hepsini yedim. Ki Selim de etli yapıyormuş aslında, söylesem o da yapardı da. Ama şunu fark ettim arkadaşlar, memleketten ziyade, bölgelerden ziyade bu çiğ köftelerin içinde kullanıldığı malzemelerin doğallığı kesinlikle çok önemli. Kalitesi kesinlikle çok önemli. Her yedikçe mesela ilk yediğim yerde de çok güzel geldi ama kullanılan malzeme ve kalite değiştikçe daha da fazla güzel geldi. Yani şu an Selim'inkinin ağzımın, iyi ki de burada son gelmişim dedim. Gerçekten ağzımın içinde efsane bir lezzet var şu an. Vallahi mutluca ayrıldım bu videoda, çok güzel şeyler yedim. Umarım sizler de keyif almışsınızdır kardeşlerim. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.